Merhabalar. Burası Üsküdar tarafından İstanbul Boğazı. Karşıda plazalar bölgesini görüyorsunuz. Boğaz'dan geçiş yapmakta olan gemileri görüyorsunuz. Ve ileride Boğaz Köprüsü'nü görüyorsunuz. Rahmetli Demirel zamanında yapılan köprü. Şu yan tarafta gördüğünüz gemilerde şehir hatları vapurları. Beşiktaş, Kadıköy, Eminönü, Karaköy hatları. Şu karşı tarafta gördüğünüz yer
Che valse la conquista turco-ottomana.
Galata Kulesi, çok uzakta görünüyor. Şurada Hilton Oteli var. The Marmara var. Gördüğünüz gibi sürat tekneleri de Boğaz'dan geçiş yapıyorlar. Güzel ve berrak bir gün. Bugün aynı zamanda on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerine ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine on dokuz gün kala bir zaman dilimi. İnşallah seçimler ülke için hayırlı olur.